Oh, şehrimiz mis gibi. Of karnım. Çok tuvaletim geldi. Hemen tuvalete gitmem lazım. Tuvalette kimse yoktur umarım.
Bu programı çok seviyorum ya. Gerçekten çok komik bir program. Ha? Ne oluyor ya? Ne oluyor bu televizyona? Öf ya, ne oluyor şimdi?
Oh be, dünya varmış. Ben artık gideyim. Ne oluyor be? O ses neydi?
Gidiyoruz.
Lan, Olamaz.
Özgürüm artık.
Yardım edin. Hayır. Tuvaletim canlandı. Tuvaletim insana dönüştü.
Düzelsene be televizyon. Dur bir tane vurayım da düzelir belki. Düzel. Düzel dedim, düzel. Çalışsana be.
Ee, sen kime vuruyorsun?
Al sana. Hak ettin bunu.
Ne oluyor be?
Asıl sana ne oluyor? Benim de bir kalbim var, tamam mı?
Ha, ne oluyor ya?
Zengin aşkım, sallama şu yatağı.
Barbie, ben sallamıyorum ki.
Ya basmaya sallıyorsun işte.
Ben yapmıyorum.
Ne oluyor ya?
Deprem mi oluyor ya? Hı?
Hayır.
Aga!
Bu tarz komik videoların devamı için abone olup like atmayı lütfen unutma. Desteğini göster, videolar devam etsin. Şimdi videoya geçiyoruz. Ama abone olup like atmayı kesinlikle unutma.
Of başım. Ne oldu bize?
Aşkım sanırım deprem oldu.
Yatakların da canı vardır. Az önce ne yaşadık biz ya?
Çok garipti.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ezan okunuyor, camiye gitmem lazım.
He, ne oluyor? Olamaz.
Ezan okundu, camiye geç kalmayayım.
Cami canlandı, olamaz, cami canlandı.
Artık şu camiye gireyim, ezan okundu, geç kalmayayım.
Ne oluyor ya burada? Camiye namaz kılmaya geldim ama bir tane minare nereye kayboldu? Neyse, herhalde tadilat yapılıyor. Ben artık camiye gideyim. He? Eee, bu ne böyle?
Ne oluyor be? Herkes kaçtı camiden. Hiç mi namaz kılan cami görmediniz?
Hayır, yardım edin. Bırak peşimi tuvalet, bırak peşimi.
Ne oluyor ya? Fakir tuvaletten kaçıyor. Tövbe tövbe, tuvalet canlanmış.
Gel buraya, kaçma. Hep sen mi benim üstüme işeyeceksin? Biraz da ben senin üstüne işeyim. Gel buraya, kaçma. Yardım edin. Tuvaletim canlandı. Gel buraya, ben de senin üstüne kaka yapacağım. Hayır, bırak peşimi pis tuvalet.
Lay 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 lay. He?
Kırmızı ışık yanıyor, bekleyeyim en iyisi. Yeşil ışık yanınca geçerim. Hadi be, bir yanmadı bu yeşil ışıkta. Yolun ortasında kaldım valla. En son kıracağım bu ışıkları. En iyisi ışık yanana kadar uyuyayım. Hem uykumu almış olurum. Evet, uyumak mantıklı. Aa, kim vurdu bana? Birisi mi vurdu bana? Kimdi o? Yanağımı acıttı. Ulan şu ışık da bir yanmadı. Neyse, uyumaya devam edeyim. Aa, yanağım. Ulan bana kim vuruyor? Cinler mi vuruyor? Bana bakın cinler. Bir daha bana vurursanız var ya sizi çok kötü yapacağım. Sonunda yeşil ışık yanmış, geçeyim artık. Şuna bak ya. İki saattir yeşil ışık yanacak ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Bugün şehirde garip şeyler oluyor ya. Her yerden çığlık sesleri geliyor. Bir yerde Tepegöz bağırıyor, bir yerde fakir bağırıyor. Anlamadım yani. Ne olduğunu da anlamadım ki. Herkes bir anda bağırmaya başladı. Aa! Of! Kim vurdu bana? Aa, kafam! Ulan bunu kim yaptıysa var ya soracağım hesabını. Kimdi o? Bir polise kim vurdu? Tutuklayacağım onu. Neredesin? Çık ortaya. Ben şimdi anlarım. Kamera kayıtlarına bakacağım, her şeyi anlayacağım. Bana kim vurduysa bunun bedelini ödeyecek.
Çocuklar iyi dinleyin beni. Tahtadaki resimlerin aynısını çizemeyenin ağzını burnunu kırarım. Anladınız mı veletler? Haydi bakalım çizin şunların aynısını. on dakikanız var. on dakikada çizemeyeni sınıfta bırakacağım ona göre.
Tamam öğretmenim, çok kolay.
Çocuk oyuncağı.
İki dakikada bitiririm valla. Şimdi başlıyoruz.
İnşallah çizemezseniz de o zaman sorarım size. Sıra dayağına çekerim hepinizi. Başlayın çabuk.
Ne oluyor?
Hı?
Öğretmenim!
Öğretmenim yardım edin.
Çocuklar nereye gidiyorsunuz? Çabuk gelin buraya.
Yardım edin öğretmenim.
Geri gelin diyorum.
Ne oluyor? Öğretmenim!
Hepinize zayıf not vereceğim. Demek ki siz dersten kaçarsınız he? Sorarım ben size.
Arkadaşlar sınıfta kalacağız, geri gidelim.
Evet ya, geri gidelim. Ama gidemiyoruz ki.
Öğretmen kesin bizi sınıfta bırakacak.
Demek ki dersten kaçarsınız he? Sorarım ben size. Hepsini sınıfta bırakacağım. Bekleyin siz.
İşte kamera kayıtlarını inceliyorum. Hı? O ne öyle? Bana ağaç tokat atmış galiba, bakayım. Nasıl ya? Şuna baksana. Bana bir ağaç tokat atmış. Ben de etrafta adam arıyorum ya. Şimdi sorarım sana ağaç. Seni kökünden keseceğim, bekle sen. Ben sana yapacağımı biliyorum, dur sen dur. Bekle sen, geliyorum ağaç. Demek ki bana tokat atarsın ha bir polise. Benim gibi bir polise hiç kimse tokat atamaz. Onu doğduğuna pişman edeceğim. Geliyorum ağaç, bekle beni. Aylardır girmediğim gizli odaya senin sayende girdim. Bunun hesabını çok ağır ödeyeceksin. Geliyorum. Bu değil, bu da değil, bu da değil. İşte bu. Bu işimi görür. Alalım hemen şunu. Gel bakalım. Evet, geliyorum ağaç. Seni kökünden keseceğim, geliyorum. Bakalım buna karşı koyabilecek misin? Hiç sanmıyorum. Şurayı kapat. Koş!
Demek ki sen bana vurursun ha ağaç. Şimdi sorarım sana. Evet, bu vurmuştu. Al sana, al al. Ya böyle olur işte. Ne oldu koçum? Hey polis. Hı? Ne oluyor be? Sen nesin be? Fakiri gördün mü? Allah'ım iyice delirmeye başladım. Televizyonla ve tuvaletle konuşuyorum. Siz kimsiniz be? Ne oluyor? Ben televizyon. Ben de tuvalet.
Ben de yatak.
Hayır, yardım edin. Olamaz.
La Kezban aşkım, ben dışarı gidiyorum bir tanem.
Tamam aşkım.
Birazcık traktörümle gezeyim bir tanem.
Tamam aşkım, fazla geç kalma. Birlikte akşam yemeği yeriz bir tanem.
Tamam aşkım, haydi görüşürüz. Ayakkabılarımı giyip gideyim aşkım. İşte ayakkabılarım burada. Canlarım benim, daha yeni aldım. Çok da güzel duruyor valla. Hı? Ne oluyor la? Kaçmayın la. Ula ayakkabılar gidiyor. La yeni aldım ben sizi la, kaçmayın la. La oğlum gelin la buraya. Ula bunlar teknolojik ayakkabı oğlum. Eli ayağı var oğlum bunların, gelin la buraya. Ula oğlum kaçmayın lütfen, ayaklarım acıdı.
Oh be, etrafta gözükmüyor. Sonunda o tuvaletten kurtuldum. Miray aşkım, olamaz, ne oldu sana?
Of fakir. Başım çok dönüyor.
Bir tanem iyi misin? Ses ver.
Fakir, televizyonumuz canlandı ve kaçtı fakir, inanamayacaksın ama televizyon çalışmıyordu. Gideyim bir vurayım dedim. O da bana vurdu fakir.
Hayatım ben de tuvalette, ayıptır söylemesi, kakamı yapıyordum yani. Kakamı yaparken de tuvalet canlandı. Sonra bana dedi ki hep sen mi kaka yapacaksın? Biraz da ben sana kaka yapayım dedi. Kovaladı beni aşkım.
Fakir, ne oluyor bu şehirde?
Bilmiyorum Miray ama çok korkuyorum gerçekten. Ha? Ne oluyor be? Tövbe bismillah. Buzdolabı canlandı. Şimdi de buzdolabı gitti evden.
Of fakir, tüm eşyalarımız canlanıp gidiyor evden. Bir şeyler yapalım artık.
Haklısın Miray ama ne yapacağız ki? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Hocam selamun aleyküm, kusura bakmayın.
Allah! Bu ne be böyle?
Kusura bakmayın hocam, bir şey soracaktım da.
Ne oldu sor.
Hocam Taksim'e buradan nasıl çıkabilirim? Metro ile mi gitsem yoksa tramvayla mı?
Ne diyorsun lan çamaşır makinesi?
Bana bak, doğru konuş benimle, senin var ya.
Ne diyorum ben? Çamaşır makinesi değil misin? Ne dedim ben?
Doğru. Çamaşır makinesiyim evet. Neyse kusura bakma, gideyim ben.
Manyak bunlar ya, manyak. Bana bak, fazla uzaklaşma. Senin daha garantin devam ediyor. Ya Miray aşkım, servise mi götürsek bu makineleri, ne yapsak? Bozuldu deriz, yenisini versinler. Hepsi canlanıyor ya.
Evet fakir ya, daha taksitleri bitmedi.
Neyse ben şunların peşine düşeyim de eve geri getireyim.
Tamam aşkım, dikkatli ol.
Tamam tamam gidiyorum. Çamaşır makinesi, buzdolabı neredesiniz lan?
Evet çocuklar, haydi çıkalım artık biz, gelin.
Dikkatli olun ama yani siz beyaz eşyasınız. Kenarları sürttürmeyin ya, çizikler oluşuyor.
Yine bekleriz. Yine gelin oturmaya, tamam mı? Gerçekten çok iyiydiniz. Bir sürü işimizi gördünüz.
Ya Barbie ne diyorsun aşkım?
Hadi in çocuklar, takip edin, gidiyoruz.
Bunlar beyaz eşya, nereye gidiyor bunlar?
Hadi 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 hızlı olun, çabuk çabuk. Kimse kalmasın. Hadi çocuklar çabuk çabuk, daha yapılacak bir sürü iş var, gidelim.
Buzdolabı bizi bekle.
Tamam tamam haydi hızlı olun.
Ee biz şimdi ne yiyeceğiz? Buzdolabı da gitti. Bari içindekileri bıraksaydın. Hain. Hain buzdolabı yemekleri de çaldı. Bu böyle olmayacak. Buna bir çare bulmamız lazım. Tüm beyaz eşyalarımız kaçıyor gidiyor. Tüm eşyalar canlanıyor. Çok saçma bu. Aşırı saçma.
Buzdolabı gel pisi pisi neredesin? Ya buzdolabı da nasıl çağrılır ki? Bilmiyorum. Buzdolabı gel kuçu kuçu. Yok bu da olmaz. Başka bir şey düşünmem lazım. Neyse arkadaşlar ben beyaz eşyaları aramaya koyulayım. Siz de sağdaki ve soldaki istediğiniz videoya tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.